Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Türkiye ve Mısır'ın yakınlaşmasına ilişkin Doktor Necmettin Acar, bu yakınlaşma bir taraftan Doğu Akdeniz ve Libya'da yükselen tansiyonu düşürürken, diğer taraftan buradaki hidrokarbon kaynaklarının Fransa, Yunanistan ve İtalya gibi bölge dışındaki aktörlerin değil, bölge ülkelerinin çıkarlarına uygun kullanılmasını sağlayacak bir siyasi uzlaşıya yol açabilir. Böyle bir yakınlaşma, Türkiye ve Mısır'ın Orta Doğu siyasetindeki rolünü de güçlendirebilir değerlendirmesinde bulundu. Jeopolitiğin kurucusu, ünlü İngiliz jeopolitikçi Halford Mackinder'in, Birinci Dünya Savaşı'nın Britanya için en büyük kazanımı Filistin mandasını elde etmekti dediği rivayet edilir. Mackinder muhtemelen Filistin'in Süveyş Kanalı, Basra Körfezi ve Doğu Akdeniz jeopolitiğindeki eşsiz coğrafi konumuna bakarak bu değerlendirmeyi yapmıştı. Aradan geçen yüzyılda silah sistemleri ve ulaştırma vasıtaları gibi askeri teknolojide yaşanan ilerlemeye rağmen, bugün Mackinder'in bu değerlendirmesinin ilk günkü gibi geçerliliğini koruduğunu, hatta Filistin'in küresel ve bölgesel siyasetteki öneminin daha da arttığını söyleyebiliriz. Bunun sebebi, İsrail Devleti'nin kuruluşuyla Filistin'in jeopolitik önemine, Filistin davasının bölge siyasetinde uyandırdığı kültürel, toplumsal ve ideolojik etkinin de eklenmiş olmasıdır. İsrail Devleti'ni kurduran ve İsrail'in işgalci politikalarına destek olan küresel aktörler, İsrail'in gerilimi tırmandırma siyasetiyle, bölge üzerinde sadece jeopolitik dizayn için uygun bir siyasi atmosfer elde etmekte kalmadılar, aynı zamanda kolonyal sürecin sonunda oluşan ve meşruiyet sorunları yaşayan Arap devletlerinin iç işlerine müdahale imkanına da kavuşmuş oldular. Bugün, Filistin topraklarında kurdurulan İsrail Devleti, bölge siyasetine doğrudan müdahaleyi sürdürmek isteyen İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri açısından hem uygun jeopolitik bir üs, hem de bölgedeki Arap rejimlerinin iç işlerine dolaylı müdahale için etkili bir aktör haline geldi. İsrail varlık sebebi olan bu misyonunu, uzun yıllardır bölgede şiddeti tırmandırmak suretiyle başarılı bir şekilde yerine getiriyor. Ramazan ayının son günlerinden itibaren Kudüs ve Gazze başta olmak üzere İsrail'in tüm Filistin topraklarında bilinçli bir şekilde tırmandırdığı ölçüsüz şiddeti ve bu şiddetin arkasında yatan rasyonaliteyi Arap politikasının radikalleştirilmesinin bölge siyaseti açısından ortaya çıkardığı maliyeti analiz etmeden doğru bir şekilde anlayamayız. İsrail'in son dönemde bölgedeki şiddeti bilinçli olarak tırmandırması, tıpkı geçmişte olduğu gibi Arap politikasını radikalleştirme amacına matuftur. Bu şekilde hem bölgesel rakip aktörler hem de yönetenler ile yönetilenler arasında sağlıklı bir ilişki kurulması yönündeki çabalar, İsrail'in şiddeti tırmandıran politikaları ile sabote edilmiş oluyor. Bu iddiayı doğrulamak için İran-Amerika Birleşik Devletleri ve İran-Suudi ilişkilerine bakmak yeterli olacaktır.
iki bin yirmi bir yılı başlarında küresel ve bölgesel ölçekte yaşanan bir takım gelişmelere de bağlı olarak, Orta Doğu bölgesinde uzun yıllardır kronikleşen gerginliklerin sönümlenmeye yüz tuttuğu bir sürece şahitlik ettik. Bu süreçte, bölgenin tarihsel rakipleri olarak tanımlayabileceğimiz pivot ülkeleri olan İran, Suudi Arabistan, Mısır ve Türkiye, bölgede gerilimi düşürmeye yönelik çok önemli adımlar atmaya başladılar. Bölgenin pivot ülkeleri arasındaki bahsedilen yumuşamaya ilaveten Katar ablukasının kaldırılması, Amerika Birleşik Devletleri-İran arasındaki nükleer görüşmeler, Ürdün-Irak ve Türkiye-Irak yakınlaşması gibi gelişmeler de bölgenin siyasal atmosferinde köklü değişimler vaat etmekteydi. Birbirini varoluşsal düşman olarak tanımlayan İran ile Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerin yumuşaması, Suriye ve Yemen'de devam eden vekalet savaşlarının sonunu getirebileceği gibi, sayılan ülkelerde iç savaşta çöken devlet sistemlerinin yeniden inşası için uygun bir siyasi atmosfer de oluşturabilir. Benzer şekilde iki ülke arasındaki yakınlaşma Bahreyn, Lübnan ve Irak üzerinde her iki aktörün girdiği rekabeti de hafifleterek tüm bölge genelinde gerginliğin azalmasına yol açabilir. İran-Suudi yumuşamasının bölge siyasetine yapacağı başka bir önemli katkı da iki ülkeden biriyle ittifak yapmak konusunda bir tercihe zorlanan Pakistan'ın siyasetinde yol açacağı rahatlamadır. Her şeyden önemlisi, karşılıklı ilişkilerin yumuşaması her iki aktörün uzun yıllardır içine düştüğü güvenlik ikilemini büyük oranda ortadan kaldıracak, birbirinden algıladıkları tehdidin seviyesini düşürecektir. Tek başına bu gelişme bile kaynak kıtlığı yaşayan her iki ülkenin kaynaklarını, silah ve savunma harcamaları yerine ulusal refahları için harcamalarına yol açacaktır. Türkiye ve Mısır'ın yakınlaşması, bir taraftan Doğu Akdeniz ve Libya'da yükselen tansiyonu düşürürken, diğer taraftan buradaki hidrokarbon kaynaklarının Fransa, Yunanistan ve İtalya gibi bölge dışındaki aktörlerin değil, bölge ülkelerinin çıkarlarına uygun kullanılmasını sağlayacak bir siyasi uzlaşıya yol açabilir. Böyle bir yakınlaşma, bölgesel faydalarının yanı sıra her iki ülkenin siyasi ve iktisadi istikrarına katkı yaparak Türkiye ve Mısır'ın Orta Doğu siyasetindeki rolünü de güçlendirebilir. Katar ablukasının kaldırılmasıyla, Körfez ülkeleri arasındaki Soğuk Savaş'ın sönümlenmesiyle Körfez İşbirliği Konseyi, yeniden güçlenerek bölgesel istikrar için inisiyatif alabilecek bir etkinliğe kavuşabilir. Aynı zamanda siyasi ve coğrafi olarak birbirlerine çok yakın olan Körfez ülkelerinin kendi aralarındaki ihtilafları barışçıl yollarla çözümlemesi bölge dışındaki aktörlerin bölgesel konulardaki müdahalelerini de sınırlayabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin de imzacıları arasında olduğu, fakat Trump döneminde çekildiği İran nükleer anlaşmasının yeniden hayata geçirilmesi sadece İran'ın lehine bir gelişme olmayacaktır. Anlaşma sonrası İran'a yönelik yaptırımların kalkması, başta Türkiye olmak üzere tüm bölge ülkelerinin ekonomik istikrarı ve siyasi güvenliği için sayısız fayda içermektedir. Son dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nin İran nükleer anlaşmasına dönme konusundaki çabası ve İran-Suudi Arabistan yumuşaması bölgede diplomasiye şans tanımaya yönelik güçlü eğilimler olarak yorumlanabilir.
Bölgede İsrail'in son günlerde fitilini ateşlediği şiddet dalgası, Amerika Birleşik Devletleri'li karar vericileri İran ile ilişkilerde bir tereddüde sevk edecektir. Bu şiddet dalgası, ilk olarak nükleer anlaşmanın gerçekleşme olasılığını azaltmaya yönelik bir girişim olarak okunmalı. İkinci olarak, bu şiddet dalgası, yaklaşan İran seçimlerinin sonuçlarını etkileyerek İran'da sertlik yanlısı kanadı iktidara taşıyabilecek sonuçlar doğurabilir. Zira Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin üç yılındaki Irak işgali, iki bin altı yılındaki İsrail-Hizbullah Savaşı ve iki bin dokuz yılındaki İsrail'in Gazze saldırılarını takip eden süreçte, bölgede yükselen şiddet dalgası iki bin beş iki bin on üç arası dönemde İran'da, Şahinlerin iktidarda kalmasının da etkili olmuştu. İran'da Şahinlerin iktidarı Suudi Arabistan'ın güvensizlik algısını derinleştirdi ve tüm bölge genelinde savunma harcamalarının astronomik miktarda artmasına yol açtı. Bugün, bir iç savaşta olan Yemen'deki olayların başlangıcı, Arap Baharı öncesine, iki bin altı yılına dayanmaktadır. Benzer şekilde Hariri suikastı ve Suriye'nin Lübnan'dan çekilmeye zorlanması gibi Levant bölgesinde de bu dönemde çok ciddi karışıklıklara şahit olduk. Bugünlerde İsrail'in Filistin topraklarında tırmandırdığı ölçüsüz şiddet dalgası, bir taraftan bölgesel rakipler arası gerilimleri tırmandırırken, diğer taraftan Filistin sorununu önemli bir gündem olarak kabul eden Arap halkların, kendi rejimlerine zaten zayıf olan güven ve sadakat duygusunu önemli ölçüde ortadan kaldıracaktır. Bugün Orta Doğu'da İsrail'i protesto için sokaklara dökülen kalabalıkların öfkesi, sadece işgalci İsrail rejimini değil, Filistin davasına sahip çıkma konusunda acize düşen yöneticileri de hedef almaktadır. Şiddet dalgasının, boyunun uzayıp Filistin'e komşu ülkelere sıçraması durumunda Arap halkların kendi rejimlerine karşı hissettiği hoşnutsuzluk artacaktır. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.